Beyler dur, poz verin. Dur, bu değil. Poz verin.
Verdim.
Dur. Yanıma gel poz ver. Yanıma gel poz ver. Bura nere? Sakın hareket etmeyin. Etrafta şey sayı çıkıyormuş.
otuz X'te yazıyor şu an. Eldiveni seç.
Hiçbir şey olmadı. Beyler acele edin beyler.
Öyle.
Bir tane Zorti, iki ayran, bir tane iki tane de Bontim var.
Bir tane kimliğim var.
Lan! Ha, Vanetta! Hayır. Zortwagen! Zortwagen! Hayır.
Bu ne işe yarıyor beyler?
Zortwagen! Seni özleyeceğim. Zort arabası. Telerik'e geri döneceğiz.
Nereye gideceğiz ki buradan?
Telerik. O büyük ev işte. En baştaki.
Okey, sıkıntılı mısın sen?
Enter the Büzükland. Beyler şuna bassanıza.
Bir öldü.
The generators won't start on their own. Now go already.
Şuna bas şuna.
My God, what just push me up to the
Heh.
Geldi abi.
roof?
Beni çatıya it.
My friends and I are heading to the roof.
Bunun altından bir ibnelik çıkacak ama güvenmiyorum ben buna hiç.
Bence de. Hiç sevmiyorum bunu ben.
Wow.
Aha, bir şeyler olacak.
That's it. Now attach that reactor to my back.
Lan ben kaldım. Heh. Aha, zombileri öldüreceğiz.
Charge it, I need a high level of sound, so we're going to sing.
Aha, şarkı söylüyoruz.
Hey, you two robots, grab baby. And this strange black creature.
Hoş. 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 Beyler gitarla atak atabiliyoruz. Gitarla atak yapabiliyoruz.
Bunları nereden aldın?
Lan flüt var.
Halfway there. Gotta keep this concert going.
Dur flütü ben alacağım. Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa gelin.
Geliyor.
Ayak adam git. Şişe nerede? Aa. Vuramadım. Kimin kafasına vurdum ben? Çal çal bir şeyler çal.
Abi git.
Keman etkiler.
Bak şükür çaldı gitarı.
Oh, yeah. My friends and I nailed it.
Oh be.
Great job, everyone. You've earned your way back. Take this reactor and attach it to the elevator. I'll stay here and
Ver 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 ver.
Müdürün kalp reaktörü. Beyler onu ben kırdım ya.
Benim bu, ben buldum.
Ben buldum onu.
Bence müzik çalarsak herkes sakin olabilir.
Ayak adam kesin bizi yiyecek. Ayda. Beyler sakin kalın.
Dışarıya bakıyorum. Bakamıyorum.
Eee?
Ne oluyor?
Atlamayın.
Denize çıktık.
Yeni bölüm.
Atla atla.
Oha.
Ay, at. Hadi bitti hadi ya, görüşürüz, kapat.
Yeni bölümler gelmedi değil mi?
Hayır. Oha.
Giriş hala.
Ben çıkamadım.
Lan ayak adam.
Ya gitsene.
Ayak adamın başı.
Ya git git.
Ayak değil o.
Lan bu şey mi?
<laughs> Evet.
Aa, lama mı lan bu?